Merhaba, benim Nilüfer'ime hoş geldiniz. Ben Yankı İçöz. Sizleri Çalı'da Er Meydanı'na getirdik. Çünkü yarın burası Çalı tarihi yağlı güreşlere ev sahipliği yapacak. altmış birincisi düzenlenecek. Yarım asır geride kaldı. Oldukça da geçti bile. Ve her sene gerçekten çok büyük heyecanla geçen bir güreş. Gün boyu sürüyor. Aslında tarihi Kırkpınar'a giden yol da buradan geçiyor değerli izleyenler. Yani o derece öneme sahip bir yer Çalı Er Meydanı. Peki neler olacak yarın burada? Geçen sene nasıl geçti, bunları konuşacağız. Konuklarımı tanıtmak istiyorum. Çalı Güreş Ağası Hakan Söğünmez bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ve Hülya Örencik Akgül, Nilüfer Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürü. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Er Meydanı'na.
Evet, Çalı Mahallemize.
Evet.
Er Meydanı'na, evet doğru.
Yani şimdi bakıyorum hazırlıklar son sürat devam ediyor. Tribünler kurulmuş, arkada yayın araçları kurulmuş, bariyerler çekilmiş. Er Meydanı artık hazır. Sanırım yağlar da hazır arkada. Ne diyorsunuz ağam?
Tabii e, bu işin mutfağında çalışan başta Hülya Hanım olmak üzere tüm Nilüfer Belediyesi çalışanları el birliğiyle, canla başla bir haftadır inanılmaz bir azimle çalışmış bulunuyorlar. Bugün de artık finale yaklaşmak üzereyiz. Kendilerine de sizlerin nazarında teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Peki Hülya Hanım, nasıl geçti bu hazırlık süreci?
Sizler de öyle. Ne demek?
Yani biliyoruz ki çok meşakkatli bir iş. Aslında bir gün süren bir güreş organizasyonu ama geri plana baktığımızda hazırlık süreci de çok büyük oluyor. Neler yaptınız bu süreçte? Hazırlık süreci nasıl geçti?
Aslında keyifli geçiyor. Ee, geleneksel, e, gelenekseli yaratmak, yani yaşatmak bizler için çok önemli. Bu yıl altmış birincisinde de keyifle, heyecanla çalışıyoruz. Bin kişilik kapalı tribünlerimizi kurduk. Canlı yayın ekibimiz burada. Ee, gün boyu canlı yayından da verilecek güreşlerimiz. Ee, onun haricinde e, ağamız zaten bütün hazırlıklarımızda bize destek oluyor kendisi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Ee, biz hazırladık. Bu akşam itibariyle bütün hazırlıklarımız tamamlanmış olacak. Yarına e, tüm güreşçilerimizi, güreş sevenlerimizi bekliyor olacağız.
O zaten yarın gün boyu sürecek organizasyon. Peki ağam, ağam şimdi e, Çalı tarihi yağlı güreşleri diyoruz. altmış birincisini düzenliyoruz.
Evet, evet.
Biraz tarihçesine bakacak olursak nedir Çalı güreşlerinin tarihi?
Evet. Evet. Şimdi şöyle, Çalı Nahiyesi bin üç yüzlü yıllarda kuruluyor biliyorsunuz. Aslında o yıllardan günümüze güreşler yapılıyor. Tarihsel kaynaklarda bakıldığında, tarihsel söylemlere baktığımızda biz e, köyün ileri gelenleriyle görüştüğümüzde ve e, güreş sevdalarla, sevdaları ile görüştüğümüzde e, bu söylemleri duyuyoruz. E, ve bu dokümanları okuyoruz. Ama e, spor kulübünün kurulmasıyla aslında resmi olarak start alıyor. Çalı Spor Kulübü kurulduktan sonra işte o günden bugüne altmış bir sene geçmiş ve altmış birincisi düzenlenmiş. Aslında bunun eskisi var. Yani bugün bakıldığında yedi yüz yıllık bir tarihten bahsediliyor. Ama bu söylemde kaldığından dolayı resmi dokümanlara intikal etmemiş durumda. Dolayısıyla altmış birincisini tertip ettiğimiz Çalı Yağlı Pehlivan Güreşleri çok eski bir tarihe e, dayanıyor. Tabii iki bin dokuzlu yıllarda biliyorsunuz belediyeler e, büyük şehirlere
Bütün şehir oldu.
Evet.
Evet.
bağlandı ve Çalı mahalle oldu. iki bin dokuzda bağlanmasından bağlanmasına mütakiben bu organizasyonu Nilüfer Belediyesi üstlendi. Nilüfer Belediyesi'nin üstlenmesi aslında Çalı için, bölge için, Bursa için ve güreş için en önemlisi ecdat yadigarı, ata yadigarı güreş için çok isabetli oldu. Çünkü güreş çok daha bir e, büyük organizasyon. Yani burada yedi yüz tane pehlivanı getirmek, yedi yüz pehlivanı konaklatmak, onların ihtiyaçlarını giderebilmek. Tabii burada biliyorsunuz bu işin mutfağı var. Yıkanma yerleri, barınma yerleri, e, yeme içecek servisleri. Tutun da artık e, onlarla beraber gelen ekiplerin buralarda bulunması, konaklaması gerçekten büyük bir organizasyona işaret ediyor. Nilüfer Belediyesi de bu organizasyonu her yıl kulvar atlayarak aslında gerçekleştirdi. Dolayısıyla ben Nilüfer Belediyesi'nin e, himayelerinde düzenlenen çalı güreşlerinin e, bu şekliyle olmasının tarafıyım. O şekilde belirteyim. iki bin dokuzdan sonra da Nilüfer Belediyesi üstlenmiştir ve her yıl üzerine koyarak bugün e, sizin de bahsettiğiniz gibi burada Türk'ün Er Meydanı'nda, Er Meydanı'nda Kırkpınar'ın provası yapılmaktadır. Dolayısıyla buradan çıkan başpehlivanlar, minikler, ortalar, desteler, büyük ortalar aslında Kırkpınar'ın başarısının işaretlerini vermektedirler. Dolayısıyla Nilüfer, Çalı, Er Meydanı Türkiye güreşlerinin bugün Şampiyonlar Ligi olmuştur. Şampiyonlar Ligi'nde mücadelesini başarıyla sürdürmeye devam etmektedir. İnşallah ecdat yadigarı, ata yadigarı bu sporu yarınlara hep birlikte taşıyacağız.
Evet, yarın da gerçekten heyecanlı bir gün. Yarınla ilgili görüşlerinizi de soracağım.
Evet.
Geçtiğimiz seneyi de değerlendirmenizi rica edeceğim.
Evet. Evet.
Ama önce Hülya Hanım, şimdi bu yıl ağam biraz bahsetti ama kaç kişi katılıyor? Özellikle hangi bölgelerden geliyor pehlivanlar ve en merak edilen şey elbette ödül, ödüller neler var ve bir altın kemer var işin sonunda.
Hı hı, hı. Evet, evet.
Biraz bunlardan bahsetmenizi rica edeceğim.
Şimdi şöyle <coughs> söyleyelim, e, altmış birinci Çalı Yağlı Güreşlerimize tabii Balıkesir, Çanakkale, İzmir, Muğla, Manisa, Antalya, Sinop, Ordu, yani birçok e, şehrimizden e, katılım oluyor. Yaklaşık altı yüz e, pehlivanımızı bu yıl bekliyor olacağız. E, onun haricinde üç yıl arka arkaya e, çalı güreşlerimizde e, baş pehlivanlık e, kazanan tabii ki pehlivanımıza e, altın kemer hediye ediyoruz. Geçen yıl e, altmışıncı Çalı Yağlı Güreşlerimizin baş pehlivanı Mustafa Taş'tı. Bu yıl kendisi yine katılıyor.
Evet.
<clears throat> Biz de merakla bekliyoruz.
Geçen sene bir rekor yaptı galiba değil mi orada? dokuz dakikada mı devirmişti rakibini?
dokuz dakika on beş saniyede tabii Yusuf Can e, Zeybek'le e, güreşini tamamlamıştı.
Evet, şimdi yani bakıyorum iki bin yirmi birde Orhan Okulu, e, iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde ve iki bin on yedide İsmail Balaban. İsmail Balaban da zaten aldı e, altın kemeri.
Evet.
E, bu sene de geliyor mu İsmail Balaban?
Bu sene de
Kimler geliyor bu
Tabii.
katılacak.
sene? Bu arada bunlardan
Tabii.
Bu sene de Orhan Okulu, Mustafa Taş, İsmail Balaban, e, Mehmet Yeşil Yeşil, e, Osman Aynur gibi bir sürü e, kemer sahibi
bahsedelim.
Değerli baş pehlivanlarımız burada olacak tabii
güreş başpehlivanlarımız var.
Evet, yani Er Meydanı'nda olacak.
ki.
Peki
Tabii ki.
Yaklaşık kırka yakın.
ağam sana şunu soralım. E, Çalı Meydanı, bu Er Meydanı'nın etrafı güreş günleri nasıl oluyor? Şimdi Çalı'nın bir de adeti var. Tepeler de tutulmuş durumda. Bu e, insanlar oraya kilimlerini yayıyor,
Evet.
Evet, evet, evet.
semaverini koyuyor, mangalını yakıyor.
Evet, evet, evet.
Yani e, içerisinin olduğu kadar dışarıda da ayrı düzenler
Evet.
En keyiflisi de o oluyor, evet.
oluyor. <laughs> Neler oluyor? En keyiflisi de oluyor. Yani bakıyoruz yamaçlar temizlenmiş bile güreş için.
Keyiflisi de tabii ki. Tabii ki.
<laughs>
Tabii ki. Şimdi aslında burada geçen yıl dronlarla çekimler yapıldı. Basından çok kıymetli arkadaşlarımız çekimlerini yaptılar. Basının aracılığı ile güreş severlere, değerli halkımıza bizleri buluşturdular. Onların gördüğü kareler de şuydu aslında. Çalı Er Meydanı doğal bir tribün. Bulunduğumuz bölge aslında eskiden bir göletti. Gölet kurudu. Daha sonra bu hale aldı. E, etrafa baktığınızda elli bin kişilik bir tribün görüyorsunuz. Yani elli bin kişi buraya gelip efendime söyleyeyim güreşleri izleyebilir. İşte Çamlık'ta izleyebilir. Bizim tribünlerimizde izleyebilir. Tabii e, kurduğumuz kapalı tribünde izleyebilir. Çalı'nın bu özelliği e, bizim gitmiş olduğumuz güreşlerde e, işte Türkiye'de ortalama e, kırk elli civarında güreşe katılıyoruz. Her yıl Antalya bölgesinde oluyor, Çanakkale bölgesinde oluyor, İstanbul tarafında oluyor güreşlerimiz. Edirne zaten bu işin en tapı, o şekilde söyleyelim.
Başına Balıkesir.
Kırkpınar güreşlerimiz. Kırkpınar güreşlerimiz Seyfettin Selim Ağa'nın söylemi de şu. Yani o ilk defa e, benim ağalık olduğum dönemde Çalı Er Meydanı'na geldi. Dedi ya burası harikaymış yani, bilseydim daha önce de gelirdim. Çünkü hem doğası hem manzarası hem de rahatsız etmeyen, insanı ferahlatan hafif bir, bir e, esintisi, rüzgarı var.
Esintili bir havası var.
Dolayısıyla hem seyir anlamında keyif veriyor hem de e, burada kol bağlayan güreşçilerimize de keyif veriyor. Onların da keyifli bir güreş yapması ve kondisyonlarını acaba hangi boyutta yımı e, sonuçlandırması, işte değerlendirmesi açısından önemli oluyor. Bu bakın ben e, tekrar belirtiyorum, e, Türkiye'de yüz elliye yakın güreş yapılıyor. E, tabii biz her yıl kırk ellisine katılıyoruz ama e, belki de hani yüzüne gitmişizdir. Hani her yıl hepsine aynı şekilde gidemiyoruz. Bu şekilde bir coğrafyaya sahip, bir lokasyona sahip çok az yer var.
Güreş camiası da gıptayla bakıyor o zaman buraya.
Çok az yer. Güreş, güreş camiasında kesinlikle gıptayla bakılıyor.
<laughs>
Dolayısıyla bizim belediye olarak e, ve güreş severler olarak <clears throat> Er Meydanı'nın kıymetini zaten coğrafi konumdan dolayı bilmemiz gerekiyor. Ve bugün bakıyoruz e, son üç yılda işte e, gerek Nilüfer Belediyesi'nin çalışanlarının başarısı ile gerek basın mensuplarımızın e, olumlu lansmanları ile biz güreşe kulvar atlattık. E tabi güreşin çok önemli finansal maliyetleri de var. Artık biz tercih edilen güreş kulvarına girip doğal sponsorlar oluşturmak istiyoruz. Yani elimize çantamızı alıp işte gidip vesaire, abi sen bize sponsor ol ya işte şu firma, aslında onların talep etmesini e, oluşturacak zemin oluşturmaya başladı.
Hı hı. Ve buna da çok yakın aslında gör-, görülüyor.
Bugün bu, buna, buna çok yakın. Yani bu artık kırılma noktasında. Eğer biz bu kırılmayı da yaşarsak e, burada e, hem ek finansal maliyetleri de getirmeden belediyemize çok daha e, rahat güreşler yapacağız. E, çok daha pozitif güreşler yapacağız ve bizi diğer dünya milletlerinden ayıran bu önemli unsuru Yakamıza onur nişanesi olarak takıp yolumuza devam ediyoruz.
Peki. Şimdi e, yarın zaten çok önemli konuklar da gelecek ama bir taraftan da şehir dışında bulunup buraya gelemeyecek olan vatandaşlarımız yayını nereden takip edecekler? Hülya Hanım, bunu da size soralım.
Ee, tüm gün saat onda başlayacak güreşlerimiz tabii akşam ee, tam belli olmuyor, sekiz dokuz artık son.
O artık güreşçilerin
Evet,
Tabii
başarısına göre.
evet
Evet.
güreşin durumuna göre.
değişkenlik gösteriyor ama Kanal V üzerinden e, seyredebilirler. Can.
Kodlayalım şimdi, çok kanal var karışıyor. Kanal Van, yani Van'ın V'si ama Antalya'nın televizyonu bu arada.
Evet.
Evet.
Van demişken <laughs> karışmasın. Kanal V Antalya'nın televizyonundan canlı olarak takip edebileceksiniz. Zaten Nilüfer Belediyesi'nin sosyal medya hesaplarından da Kanal V'nin canlı yayın linklerini bizler paylaşmış olacağız. Her ikinize de çok teşekkür ediyorum. Yarın gerçekten yoğun bir gün geçireceksiniz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Bizleri e, saygıdeğer seyircilerimizle buluşturma noktasında bir köprü oldunuz. Sizlere tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Başarılar.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, bugünlük bizden bu kadar. Çalı Yağlı Güreşleri altmış birincisi yarın sabah başlıyor. Ee, burada olanları bekliyoruz aslında doğal tribünlerimize. elli bin kişilik dedi ağam. Ee, burada olmayanları da ekranları başından bu heyecana ortak olmaya bekliyoruz diyelim. Hoşçakalın.